Selamun aleyküm. Herkese merhaba. Kanatlı Kümesim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yorgun bir günün akşamı. Akşamdan şöyle tüm kümesi göstereyim. Güvercinleri uçurdum, kattım. Zaten hava artık bayağı bir gece oldu. Ördek yavrularımızın son durumu şu şekilde. Yani gözükmüyor ama tavuğun altını pek fazla girmiyor arkadaşlar. Çünkü galiba tavuğun altı sıcak, çok bir fikrim yok. Evet, hemen konumuzu açıklayalım. Bugünün konusu arkadaşlar, cüce koşinimizin yumurtalarını kontrol ediyoruz. Karanlık olmasını bilerek istedim. Evet arkadaşlar, e, kamerayı ayarladım. Şöyle flaşımızı da yaktık. Hatta altından bir tane yumurta almıştım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek ilk keklik yumurtamız arkadaşlar. Bunlar keklik yumurtası. Keklik yumurtaların doluluk boşluk kontrollerini yapacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Maalesef bir de bir boş. Tavuğumuz bu arada çok yürütüyor. Bakın şöyle elime. Yani ufak olduğunu şey yapmayın. O yüzden altından ikişer ikişer yumurta alacağım. Ee, şöyle arkadaşlar. <laughs> Boş. Bu kekliklerde genelde böyle oluyor. üç boş. Yani üçte üç şu an boşumuz var. Bu tel sesi de ördeklerimizden geliyor. Büyük ördeklerden. Of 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 of. Çok fena dürtüyor. Arkadaşlar bunlar tavuk yumurtası. Bunları en son ayıracağım. Sürpriz ırklarımızdan. Şöyle bir tane daha keklik yumurtamız var. Bu da boş arkadaşlar. on taneydi zaten. Şu an dörtte dört boş. Şunu alalım. Arkadaşlar beşte beş. <laughs> Çok kötü bir oran. Dur tavuk ya. Dur artık. Arkadaşlar hepsini alacağım. Ondan sonra iki elimle şu tavuğun kafasını kapatıp, çünkü gerçekten fena acıtıyor. Galiba bitti. Evet, yumurtalarımızın hepsini sola koydum. dört tane tavuk yumurtamız var. Bunlar sürpriz arkadaşlar. Çıkınca göreceğiz. Tahmin edenler olabilir. Yoruma yazarsa sevinirim. Şükür arkadaşlar. Bir tane dolumuz var. Hemen bunu güzel bir yere ayıralım. Şu taraflardan.
iki dolumuz. Dolular sona kalmış galiba. Üçüncü dolumuz maşallah. İnşallah hep doludan. Dördüncü dolumuz. Eğer bu da doluysa beşte beş yarı yarıya arkadaşlar. Maalesef bu da boş. altı tane boşumuz var. Şurada dört, dört tane de dolumuz var. Tavuk yumurtalarımızı geçelim. Bunlar sürpriz. İnşallah bunlar doludur. Çünkü dolu olmalarını bayağı istiyorum bu arada. Bu dolu arkadaşlar. Şu an mutluyum. Oo, bu da dolu. Süper. Oo, hareketli. Bakın. Çok güzel bir görüntü var şu anda. Çok hareketli. Maşallah maşallah. Oo, bu da hareketli. Tavuğumuz şu anda yumurta olmadığını fark etti. Deli deli aranıyor. Bakın. Bu da hareketli. Evet, tavuğumuzdan yumurtaları koyalım. on keklik yumurtamızdan dört tanesi. Işığı da şuraya sabitleyeyim. on keklik yumurtamızdan dört tanesi dolu. Tavuklarımızın dörtte dört dolu. Bu arada tavuk koymamın nedeni, bunu aslında video çekecektim ama çekmedim galiba. Hatırlamıyorum şu anda. Kekliklerle tavuklar beraber çıkacak arkadaşlar. Keklikler tavuğu aldatıyor. Yani tavuktan çok hızlılar. O yüzden tavuklar onlara uyum sağlayacak. Şimdi yumurtaları altına koyalım. İlk şunlardan. Çok dürtüyor. Elim bayağı kızardı. Yumurtalara zarar gelmesin. Bakın. Pis kız. Çok kötüsün sen. Of, izi kalıyor ya. Böyle bir şey yok. Vampir gibisin ya. Bunlar da hanemize eklenen yeni boş yumurtalarımız. Kızımızın son durumu bu şekilde. Çok cazgır bir kız bu. Yumurtaları saklayalım. Ya dur lütfen, dur artık. Pis. Şu yumurtaları arkadaşlar, altında dört tane olan tavuk yumurtasını tahmin edenler yorumlara gelsin. Ee, bile, bilen çıkacak mı merak ediyorum. Gece daha güzelsin aslanım. Yiğidim. Şu an bir şoka uğradı galiba anlık. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor desene. Uzun zamandır ışık yakmıyorum. O yüzden bakın ışıktan bile korkuyorlar artık. Ördeklerimizin yanına girmek istiyorum. Hintimiz de var arkadaşlar. Ee, Hint'inkileri çok merak ediyorum. Özellikle Hint'in altındaki mavi yumurtalarımızı aşırı merak ediyorum. Onları da ayrı bir videoda çekeriz.
Neyse, bunları çok fazla rahatsız etmeyelim. Bunlar bayağı bir küçük. Cücelerimize dönelim. Bunlar ışığa alışkındır büyük ihtimalle. Vahşilerimiz orada. Son durumumuz bu şekilde. Kümes mahvolmuş durumda ama şuna bakın. Diğer telefonun ışığından üst katımız bu şekilde. Bu cumartesi ve pazar günü üniversite sınavı var. Y K S. Girecek olan tüm e, yaş grubum olmak üzere öğrencilere başarılar diliyorum. Umarım herkes istediği yeri kazanır. Bakın sivrisinek. Pişt, gitti. Yüzüme geldi. Burayı da e, <laughs> çok yakında sizlerle birlikte güzel bir salma kafes yapacağız. Şu kafesimiz boş. Bu güvercinimiz arkadaşlar kısır. Ee, şu alttaki netle. Neyse, netlemedi. Şu an tripod olduğu için oldukça zorlanıyorum. Neyse, bunlar işte. Bu güvercinimiz kısır. Altına ne yavru koysanız bakıyor. Bugün videonun bitişini şu kazlarımızla yapalım. Gel gel gel. Evet arkadaşlar. Son durumumuz bu şekilde. Bunların sesinden büyük ihtimalle anlaşılmayacak ama bağırarak konuşuyorum. Cüce cochin gurkumuzun altındaki yumurtaları kontrol ettik. Kekliklerde istediğim sonucu yakalayamadık. yüzde kırklık bir oran gerçekten çok kötü. O yüzden keklikleri bir artı bir şekilde e, tekli kafeslerde güzel bir yerde, kamera niye titriyor? Tekli kafeslerde beslemeniz güzel olacaktır. Çoklu kafeslerde biraz sıkıntı oluyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.